Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Samsun'dayız ve e, yanımda Rana var ve Mehmet Yavuz var. Küçük kardeşim Umi. Beraber burada şey Kurt Köprüsü'ndeyiz. Rana lan nereye gidiyorsun? Samsun'da Havza'dayız arkadaşlar. Gelin gelin oğlum, düşersiniz. Çok eski yapı.
Evet, yok.
Azra gel. Arkadaşlar bu da Azra.
Ne yapıyorsun dayı?
Gel lan buraya tokat.
<laughs> Ne yapıyorsun İlker?
Arkadaşlar evet devam ediyoruz. Sana gel de tokat atayım.
Ah! <laughs>
Tamam. Ay.
Şuraya, şuraya da gel. Ben böyle
Ha evet arkadaşlar burada da bir yazı var. Gelin bakalım hemen. Arkadaşlar size burada bu bölümde bu videoda bol bol like istiyorum. Yorum istiyorum. İşte burada bir yazı var. Şöyle yakından bakalım.
gözükmüyor İlker.
Pek gözükmüyor. Dur bu. Karayolları yedinci Bölge Müdürlüğü Tarih Kurt Köprüsü Restorasyonu iki bin sekiz.
Aa, biz donmadan.
Burada da piknik veya kamp yapan birkaç arka, birka, birkaç adam var. Yani insan var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Dur şu bulanıklık gitsin. Heh, burada balık tutanlar falan da var. Oyun oynayanlar. Herkesi var arkadaşlar. Kurt Köprümüz.
Birazdan.
Gördüğünüz üzere. Kurt Köprümüz. Evet. Gidiyoruz mu köprüye?
Hayır.
Gidiyoruz mu köprüye? Vardı arkadaşlar. Sizlere iyi bayramlar. Evet. Burada gördüğünüz gibi Kurt Köprümüz ve köprüye giriyorlar arkadaşlar. Çok eski ve taş yapımlı bir köprü.
Şöyle yeri göstersene oğlum.
Evet böyle gerisi.
Drone var.
Evet arkadaşlar buralarda bir yerlerde drone var.
Şurada oğlum, şurada.
Hani lan? Ha arkadaşlar burada drone'umuz var. Görmüyor, göremiyorsunuz bence. Drone bir sabit dursa. Ha gördünüz mü arkadaşlar? Drone mağaranın yanlarında falan görürsünüz. Neyse. Evet köprüdeyiz. Aşağı düşersek evet Allah rahmet eylesin.
Yani
Drone yanıma geliyor.
yani burası abi arkadaşlar bakın burası bir piknik yeri.
Drone yürü git lan. Efendim. Piknik yeri yani. Al işte.
Evet.
Orası piknik yeri.
Evet arkadaşlar, drone'umuz burada. Köprüdeyiz. Bakın drone burada. Yanımıza geldi ve şimdi gidiyor. Köprüdeyiz.
Umay umay.
Hadi bakalım. Şu köprüden karşıya geçelim. Şurada da birkaç insan var. Lan drone sen de bir yürü.
Neden burada arkadaşlar?
Yapmıyorum tamam ya. Drone dibimize.
El salla drone'a.
Ne haber drone? Drone'umuz.
Daha da çöküyor.
Evet şu köprüyü geçelim artık. Yıkılmadan gitmek istiyor buradan. Drone.
Yıkılmaz oğlum, yıkılmaz. Kaç senedir burada.
Kaç senedir buradaysan nasıl yıkılmaz Rana?
Yıkılmaz işte, kaç senedir yıkılmamış.
E, o zaman yıkılır. Belki deprem olur da yıkılır. Nereden biliyorsun koç?
Ben koç değilim.
Sen koçsun.
Aynen.
Koç.
Ben oğlum. Tamam mı?
<laughs> Hadi lan geçelim şu köprüden. Evet arkadaşlar, burada da deremiz var. Bir tane dere.
Evet.
İnşallah telefonu düşürmem de kamerayı.
Düşmesin ha. Oy anam ne yapıyorsun ya?
<laughs> Evet, köprümüzün sonu.
Evet.
Burada. Sen gitsene bir Umay.
Hayır gitme.
Gitmek zorunda. Tamam gelelim. Geri mi gidiyoruz?
Kuş. Gel.
Yanlış yere git. Lan drone bir git.
Bismillah.
Heh. Arkadaşlar evet bitiriyor. Ben.